Üryan geldim yere, üryan giderim.
Babam,
Ölmeme gelde
bugün çok çaresiz gördüm ben seni. Geçmiş günlerini andım, ağladım. Sert mizacın ile bilirdim seni. Mahzun bakışına baktım, ağladım. İslam ahlakıyla bizi büyüttü. Ağır ithamlarla terbiye etti. Tertemiz geçmişi bize örnekti. Şimdiki haline baktım, ağladım. Acı, tatlı çok anılarımız vardı. Kendimize yeter idik, rızkımız dardı. Duruşu sert idi, muhabbet zordu. Şimdiki haline baktım, ağladım.
Dirilir, dirilir, dirilir gelirler. Huzur
Garip anam köprü olurdu bize. Razı olmaz idi hiçbir kem söze. Çok azar işitir demezdi bize. O günleri hatırlayıp baktım, ağladım. Acizmiş meğerse bu insanoğlu, gücü yerindeyken bilmezmiş bunu. Nasıl da soluyor, yaşarsa sonu. Geçmişi düşünüp baktım, ağladım. İleri görüşlü koca çınardın. Çocukların için çığırlar açtın. Evlatların için kendinden geçtin. Seni bilmeyeni andım, ağladım. Ne yapsak hakkını ödeyemeyiz. Helallik isteriz, dua bekleriz. Kurterim, fanidir dünya, neyleriz? Çaresiz gözüne baktım, ağladım.
İsnat ederler. Benim haktan özge sevdiğim var.